Selam arkadaşlar, tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Bugünkü konumuz da Mehdi Aleyhisselam'ın e, fetihlerinin, seri fetihlerinden bahsedeceğiz. Tabii bu fetihlerde başlarken, e, anlatırken bir de bunun içinde bir güzel kardeşimizin e, rüyası var. Onu paylaşacağız. Onunla birlikte e, devam edeceğiz. İsterseniz öncelikle o rüyayı ekrana ben koyacağım. Siz de oradan okuyabilirsiniz. E, ismini vermeyeceğim. Kendisi çok değerli, kıymetli kardeşimiz. İnşallah onunla ilgili de e, bu rüyasına cevap verdikten sonra diğer konularımıza da giriş yapmış olacağız biiznillah. Şimdi kardeşimizin rüyasında e, şöyle, zaten görüyorsunuz, merhaba diye başlıyor. E, diyor ki abi rüyamda e, bir e, ağaç gördüm, e, çınar ağacı gördüm diyor. Öyle bir ağaç ki diyor, e, gövdesi bir köy büyüklüğünde, ağzı gözü burnu var e, ve konuşuyor bu ağaç. E, insanlar e, baktım etrafına toplanmış. Sadece rüyanın bir kısmını orada geçiyor ama e, diğer detayları ben e, aktaracağım kardeşlerim. Çünkü hani rüyanın detayları olup olmadığını sordum kendisine. O da belirtti. İnsanlar etrafına toplanmış etmiş ama bir temel atma e, atılan temeller oluyor. İnşaat temelleri var ya. Onun gibi bir e, betonun olduğunu, e, yalnız bu ağacın öyle uzadığını, gökteki bulutlara değdiğini, oradan yeryüzüne yayıldığını, yeryüzünün her ucağına bucağına ulaştığını, oradan hem yeryüzünü görüyor, gözetliyor, hem de yeryüzüne hakim olduğunu, kontrolü altında olduğunu rüyasında anlatıyor. Sonra insanların yığıldığını görüyorlar. Sonra kendisini çağırıyorlar. Diyorlar ki ağaç seni çağırıyormuş. Gitmiş ağacın o betonun üzerine çıkmış, ağaca yaklaşmış. Ağacın karşısına dikelmiş, karşısında durmuş, ona bakıyormuş. Şimdi rüyası bu kardeşlerim. Burada öncelikle rüyanın tevilini yapalım biiznillah. Az çok buna benzer bir rüya var. Osman Bey'in, Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in gördüğü bir rüyaydı. Göbeğinden çıkan ayın koynuna girmesi, göbeğinden çıkan bir ağacın neslin diye anlatılan rüyaya. Detaya girmeye gerek yok. Bu da farklı. Burada e, özellikle bu rüyada bir köy kalınlığında gövdesinin olması, yani bir köyden çıkacak neslin, zürriyetin, bunun Hazreti Mehdi Aleyhisselam olduğunu belirtelim kardeşlerim. Bir köyden çıkacak, o köyden çıkan Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile e, yeryüzüne hakimiyeti anlatıyor.
Her yeri kontrol edeceğini, ele geçireceğini, duyduğunu, gözetlediğini anlatan bir rüya. Tabi bu rüyada kardeşimizin de nasibinin bu devlette Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile bir bağlantısı olduğunu anlatan bir rüya aynı zamanda. Bunu belirtelim. Hani bu kardeşimiz nasibi bu devlette var. O da bu devletin bir çalışanı, görevlisi, bir e, nasipli olanı. Bunu müjdelerim burada kendisine de. O kadar insanın içinde ağacın onu çağırması, karşısına alması, işte bunları anlatıyor biiznillah. Şimdi buradan bu rüya çok muşlu, muştulu bir rüya, çok hayırlı bir rüya. Olacak olayları Rabbimiz işte çeşitli kardeşlerimize, insanlara, tanıdık tanımadık herkese farklı metot yöntemlerle gösteriyor. Şimdi burada Mehdi Aleyhisselam'ın e, zincirleme seri fetihlerinden bahsediyoruz. Bu rüyanın sonu, şey, bu fetihlerin sonucunda bu görünen rüya tecelli olacak. Sonunda yeryüzüne hakimiyet sağlanacak. Ama bu fetihler nereden başlıyor? Biiznillah diyelim inşallah. Özellikle bu Nisan ve Mayıs ayları itibariyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam gerek kendi hayatında, özel hayatında, çevresindeki olan insanlara galebesi, bu bir fetihtir, üstünlük sağlamaları e, vesaireden tutun, hatta eski ahit Tevrat'ta da falan mahkemelerde de galip gelir dediği, mahkemelik durumlarına karşı da galip geleceği, ne mahkemelikleri varsa örneğin, alacak, verecek, hak, hukuk neyse hepsine galip geleceğine itibariyle başlayan fetihler silsilesi diyoruz buna kardeşlerim. Ve çıkıp bizim Eylül ayında dediğimiz çıkacağını, Eylül ayında çıkmasıyla tanınacağını, artık buradan önüne çıkan herkese karşı galip fetihler getireceğini, en sonunda işgal olunan İstanbul ve e, diğer topraklara, Kudüs'e kadar olan mevzuda kurulacak ordudan itibariyle seri fetihlere gireceğini, gerek ayetler, gerek hadisler ışığında, gerek rüyalarla ile birlikte biiznillah bunları net söylüyoruz. Bunlardan haberdarız. Akabinden devletin kurulması, devletin kurulması ile Rabbimizin Müddessir suresinde de belirttiği gibi bir işin bitince başka bir işe koyulunan tutacak, boş durmak yok. Sürekli fetihlerle devletini e, genişletecek. Bu devlet şer'i hükümlerle yönetilen bir devlet olacak. Allah'ın kanunlarıyla yönetilecek. Sünnetullah'la yönetilecek. O nedenle e, bu devleti e, fetihlerle kelimetullah'ı yeryüzüne yayacak bir devlet olacak. Sırasıyla başta e, Beni Esferoğullarına gelecek, galib, galebe çalacak biiznillah. Sonra Deccal'e, NATO'ya, Amerika'ya galebe çalacak biiznillah.
Daha sonra Yecüc Mecüc olaylarında İsrail, Filistin üzerinde ve oraya yapılacak setle iki devletli bir çözüm olunacak biiznillah. Ama ekseriyet İsraillerin çoğunun savaşçılarının yok edileceğini, katledilmek zorunda olduğunu, çünkü yüzyıllardır İslam'a ve Müslümanlara yaptıklarının bir bedeli olduğunu, bunun hesabını, cezasını Allah-u Teala Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Mesih ile keseceğini vaat etmiş, bildiriyor. Gerek Yahudiler, İncil, Tevrat, Zebur dahil olmak üzere hepsinde haberdarlar. Kur'an-ı Kerim'de de Rabbimiz bunları işliyor, anlatıyor. Defaatçe bunları belirtti. Daha sonrasında akabinde Roma'nın fethi dediğimiz Yunanistan'ın fethi olacak. Derken işte Türk'ü devletlerin ashabı keyif olarak adlandırılan Azerbaycan merkezli e, yeni bir oluşumun içine girilecek. üç artı bir, beş artı bir, yedi artı bir diye diğer, diğer dev, Türk devletlerinde bağımsızlığını ilan etmesiyle devasa bir e, birliktelik oluşturacak. Bu birliktelikle Hindistan, Acem diyarı, İran'ından tutun Suudi Arabistan'ına, Araplara ait ne kadar toprak varsa fethedilecek. En son, en son Çin fethedilecek. Yani Amerika'ya deve iğne deliğinden geçince diyor, onlar cennete girer dediği Cebel Tarık geçildikten sonra İslamiyet zira Fas'tan geri dönmüştü biliyorsunuz, Endülüs'ten. Bu kez biiznillah Mehdi Aleyhisselam ve Mesih döneminde buralar geçilecek, Kuzey Güney Amerikalılara gidecek, oralarda fethedilecek. Afrika biiznillah yine Bakara suresindeki videosunun yaptığımız diriltilecek. İnsanlığa, e, oradaki gariban insanlara su, yeme, ihtiyaç, içme ihtiyaçları temin edecek. Onlar da zaten İslam'a girecekler. Kökleri İslamiyet zaten. Oralar da fethedildikten sonra onları da canlanıp dirilip e, Mehdi Aleyhisselam'a canı gönülden destek olacaklar. En başta kaldırılacak yeryüzündeki adaletin e, ve e, eşitsizliğin kaldırılacağı yerin Afrika olacağını belirtmiştik videolarımızda. Bütün bunları içine koyduğumuzda seri bir fetihler dönemi kardeşlerim var. Bunun önünde hiç kimse biiznillah duramayacak. Dağlar bile önüne dikilse, ki dağlar devletlerdir, onların arasından çıkacak, yolunu bulacak, o işleri hal yoluna koyacak, ona yol gösterecek olan Rabbimiz bildirecek, o da ona göre hareket edecektir. E, çünkü Allah-u Teala e, ne göstermiş, ne bildirmişse onun evveliyatından, çok çok öncelerinden oralara ona göstermiştir, öğretmiştir, bildirmiştir. Gerek e, farklı yöntemlerle de Rabbimiz onu bildirecek, bilinçlendirecek, haberdar edecek, destekleyecektir. Dediğimiz gibi yani yüzlerce fetih Galibiyet, üstünlük sağlayacak. Yani seri fetihlerin olduğu bir dönem. Birkaç fetih değil. Yani yeryüzü böyle düşünün. Ee, yıllardır içine ata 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 bunu her alanda yapacak. Sadece devletleri fethiyle kalmayacak. Sporda gelecek fetihler var. Başarılar, kupalar, ganimetler olacak. Sağlıkta, teknolojide, uzayda, e, kardeşlerime söyleyeyim işte ekonomide, e, e, aklınıza neler gelebilirse artık düşünün. Bu fetihler biiznillah gelecek. Yani insanların gönülleri fethedilecek, yoksulları fethedilecek, e, insanlara yeryüzünde Allah'ın cennetini yaşamasını, Allah'ın vaadinin gerçekleşmesini, hak ve hakikati gerçek anlamda gösterecek olan böyle binlerce fethihin olacağını biiznillah bildirelim. Ama dediğim gibi bu fetihlerin sonunda bu kardeşimizin rüyası tecelli olacak, gerçekleşmiş olacak birebir. Bunun arefesindeyiz biiznillah. Dediğimiz gibi bu Cumhuriyet yüzüncü yılında yıkılıyor, yıkılacak. Bu Rabbimizin vaadidir. Bunun peşinde Mehdi Aleyhisselam ile Allah-u Teala o ölmüş eşeği tekrar yeniden diriltecek, kemikleri birleştirecek, et giydirecek, farklı bir boyuta taşıyacak biiznillah. O nedenle kardeşlerim hiç umutsuz olmayın. Rabbimiz tek sahibimiz, tek dostumuz, tek yardımcımızdır. Onun göndereceği rasuller ile dinini ve kullarına inananları muhafaza edecek, üstün kılacak. Nurunu tamamlayacak. Bunu ayan beyan, canlı kanlı göreceksiniz biiznillah, ekseriyetiniz. Bunu belirtmekte fayda var. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim, öyle bir sürecin içindeyiz. Rabbim bizleri bu dönemde şeytan ve şeytanın avanelerinden, belalardan, kazalardan e, muhafaza eylesin. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim, yeryüzü öyle bir şeye yıl, bin yıllardır gebedir. Ama Rabbim öyle bir ana denk getirdi ki bizleri bu dönemin içinde halk eyledi. Bizler de bunları yaşayıp, görüp, şahit olanlardan olacağız hep birlikte biiznillah. Kimleri seçilmiş kullardır. Bu rüyasını anlatan kardeşimiz dahil. Allah-u Teala'nın kader planında nasiplendirdiği böyle kardeşlerimiz de var. Bu işlerde görev yapacak, görevlendirilecek Allah tarafından. Dünyanın farklı yerlerinden, ülkelerinden, şehirlerinden, ülkemizden de yine keza böyle bir durumun içerisinde olacaklar. İnşallah kardeşlerim, dediğim gibi bu seri fetihlerin başladı, başlıyor. Hiç e, müsterih olunuz, hiç umudunuzu yitirmeyiniz. Ocuya, bucuya, şucuya, acıya ve ciye, tarikatçılara, particilere, takımcılara takıl, Kendinizi muhafaza edin. Hiç kimseden yana taraf olmayın. Gün artık İslamiyet'in ve İslam'ın erleri olan salih kulların sahneye çıkma dönemidir. Ee, her an her şey olabilir bu yönde, olumlu Rahman'ı yönde. Artık şeytana verilen sürenin de dolduğunu ve şeytan insanların da ağır ağır e, görüyorsunuz son raddelerine geldiğini, bunların da sonunun kaçarının olmadığını, galibiyetin Rahman olacağını, Rahman'ın tecelli edeceğini buradan belirtmiş olalım inşallah Teala. İnşallah dediğim gibi kardeşlerim, bu, bu videomuzda da hayırlara vesile olduğumuzu düşünüyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbimize emanet olunuz.